Arkadaşlar şeyden kapatıp açmıştım. O yüzden oyun gitmişti. Şimdi yine buradayız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorum? Arkadaşlar bunu da paket yaptırayım mı? Yaptırdım arkadaşlar. Yok artık bunu bile paket yaptırabiliyoruz. Arkadaşlar niye bazı şeyler açık burada? Arkadaşlar ben bazı şeyleri açmadım. Arkadaşlar. He he. Arkadaşlar yeter bayağı çıldıracağım. Ah, arkadaşlar. Hı. Bunları da alıyorum. Arkadaşlar çok fazla şey aldım. Bir de bunu alacağım. Bir de bunu. Arkadaşlar hamster'a bakın, hamster'ı alayım mı arkadaşlar? Hamster'ı alacağım onun yerine. Evet, ben hamster'ı çok sevdim. Ve reklamı. Arkadaşlar ya da ben kedi alacağım. Kediyi daha çok seviyorum ben çünkü ben zaten eve hamster almana izin vermez. Niye izin vermezdin canım ya? Vermezdim işte. Neyse. Tamam. Vermezsen vermezsin. Ay arkadaşlar ne oldu bu? Arkadaşlar. Oha adam. Adam kedi şeyini yedi. Oha arkadaşlar gerçekten oha.
Arkadaşlar oha gerçekten. Arkadaşlar adam kedi mamasını yedi. Yerim oldu. Arkadaşlar buradaki herkes bir acayip ya. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Herkes burada bir acayip. Ah. Arkadaşlar herkes burada acayip ya. Biz gidelim bence. Yok yok, niye gidiyorsunuz ya? Arkadaşlar ee, şimdi biz gidiyoruz. Çünkü burada kedi maması yiyorlar. Kediyi pakete koyuyorlar. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Gerçekten bunlar ne? Ve reklam çıktı. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Niye burada kalalım ki? Burada kediyi pakete koyuyorlar. Kedi mamasını kendileri yiyorlar. Arkadaşlar ben şuraya gidiyorum. Kendim geleyim mi? Kendim geleyim mi? <laughs> Geldik. Arkadaşlar. Ve <laughs> yine reklam. Şimdi arkadaşlar size reklam izletmek yüzünden reklamı doldu, durdurmaya değil mi? Yani bir şey yüzünden durduruyorum ama ne, ne yüzünden <laughs> durdurduğumu bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada böyle şeyler var. Hmm. Aa, Nadıl var arkadaşlar, Nadıl. Şuraya oturalım. Ay buradan şey varmış. Kediyi koyalım. Meow. Ah, çok tatlı. Arkadaşlar orada tek bırakılmış bir bebiş var. Reklamlar.
Arkadaşlar burada tek bırakılmış bir bebiş var. Bunu ne yapmalıyım arkadaşlar? Arkadaşlar ben bu bebişi ne yapmalıyım? Arkadaşlar ben bu bebişi ne yapmalıyım? Hey, o benim bebeğim. Ya ne yapmalıyım diye düşünüyorum, anlamıyor musun? O benim bebeğim. Of, kadın hala o bebeğim bebeğim. O benim bebeğim diyor. Arkadaşlar <laughs> kadınlar delirmiş burada. Neyse geliyorum ben. Noodle mu yiyeceğiz? Evet, noodle yiyeceğiz. Neyse ben sipariş söyleyeyim. Sen neli noodle istiyorsun? Karides, karidesli istiyorum. Ya ben de karidesli istiyordum. Ben karidesden başka yemiyorum. He doğru, diğerlerine alerji. Dur, alerjim yoktu da şey e, diğerlerine sen pek sevmiyorsun. Bir tane e, karidesli noodle, bir tane de peynirli noodle. Siz yeni gelmiştiniz değil mi? Ay kadının sesine bak. Şey e, evet yeni gelmiştik. He tamam. Ya yeni gel yeni gelmişsek ne olacak ya? He bedava da. Eee e, tamam. Hmm. Aa! Neden eğleniyorsun? Ay, bunun içinde kedi kokusu var. Ne? Ay buradan hemen gidelim. Aynen. Arkadaşlar bunların içinde kedi kakası var. Yani biz hiç memnun olmadık. Şimdi başka bir şeye bakıyoruz. Sanırım pasta yeri var burada. O kadar da aç değildik yani. Noodle'la biz pek doymuyoruz.
Arkadaşlar biz noodle'la pek doymuyoruz. O kadar da aç değildik. Şimdi bunlara bak. Arkadaşlar bunlar güzel bence. Aa, bir tanesinde çürük var. Of, bir tanesinde çürük var bunların. Çürük mü var? Ha, yeter ama. Şu böğürtlen ve yanındaki kiraz var ya, onlar çürük. Çürük falan değil. Siz ne diyorsunuz bakayım? Of, bir şey demiyoruz işte. Niye bir şey diyeceğiz? Siz bunlara bir şey diyemezsiniz. Ay öyle diyorlar, biz gidiyoruz. Aynen biz. Eh ben de gidiyorum. Neyse arkadaşlar ya. Burası çok kötü. Hı. Aynen. Arkadaşlar bunları almayı unuttuk. Ay arkadaşlar ben neredeyim?